Ya nerede karaktersiz adam var bu dünyada iyi geçiniyor? Nerede dürüst, haram, helal bilen adamlar hep onlara hizmet ediyor ya.
Ha o zaman Kur'an'ın dediği doğruymuş amca.
Bu nasıl iş ya? Ya Kur'an'ın dediği ne doğru olacak? Yerin altını cennet gösteriyorlar bize. Üstünde adamlar cenneti yaşıyor. Bırak Allah'ını seversen ya.
Ablacığım gel bu bileti yırtalım. Kesin %100 Allah'ın rızasını biz böyle kazanırız. Kaybetme ihtimali yok bakın bunda.
Vallahi çocuklarımın da kızacağını bile bile geldim aldım.
E tamam yırtalım işte, Allah'ın rızasını kazanırız inşallah. Hem de bakın.
Yırtayım mı?
Kaç tane aldın amca?
Bir tane aldım.
Bir tane. Çeyrek mi?
Çeyrek aldım.
Çeyrek. Amca biz bilet yapanlarla bir röportaj yapıyoruz. Arkadaşlar olarak biz öğrenciyiz. Şimdi bir firma... Allah!
Oy ana.
Hepsi gitti abi.
Şans yok bizde, şans.
<laughs> Nerelisiniz amca?
Ankara'dan geldim.
Ankara'dan geliyorsunuz. He, çok güzel. Biz de bilet alanlarla bir röportaj yapıyoruz. Biz de öğrencileriz. 400 trilyon veriyor diyorlar. Ne düşünüyorsun?
Ya sana ben bir şey söyleyeyim mi? Zannetmiyorum da işte hayal biliyor musun? Yani aslında bu çaresizliğin bir ürünü ha. Zengin olan, durumu yerinde olan gidip Milli Piyango bileti falan almaz.
400 trilyon veriyormuş.
Ya umut dünyası.
Öyle mi? Çıkmayacak mı?
Ben aslında Boğaz turuna geldim. Sonra kuyruğu gördüm. Dedim ki aman alayım belki çıkar. <laughs> Bir tane aldım zaten.
Şimdi öyle mi?
Bir tane yeter.
Biz de bilet alanlarla röportaj yapıyoruz da biz de öğrenciyiz. Şimdi bir tane ürünümüz var. Bunu Türkiye'ye getirmeye çalışıyorlar. Sizden rica etsem bir tane tadına baksanız olur mu? Gençler için.
Benim de mekanım var.
Öyle mi? Nerede?
Siirt'in yöresel mutfağı.
Oo çok güzel. Siirtli misiniz? Evet evet.
Kaşar var arasında.
Evet.
Güzel.
Şimdi bu yeni bir firma Türkiye pazarına girmeye çalışıyor. Biz de öğrenciler olarak tadım yaptırıyoruz. İsrailli bir firma. Şu anda yeni Türkiye'ye gir.
İsrail.
Evet. Beğenmediniz mi?
Yok.
İçinde domuz eti de var bu arada.
Yapma ya.
Bu İsrailli bir firma Türkiye firma piyasasına girmek istiyor. Bunu da %100 domuz etinden üretmişler amca. Bize de rica ettiler. Biz de dağıtıyoruz. Beğendiniz mi tadını?
Domuz eti dedin de hiç yememişim ama bir şey anlayamadım, bilmiyorum. Biraz tuzsuz geldi.
Tuzsuz geldi, anladım. Peki hiç rahatsız etmedi mi siz domuz eti olması veya İsrailli bir marka olması?
Tabii eder tabii yani. Şimdi sen verdikten sonra söylüyorsun, yedikten sonra söylüyorsun. Önce söylesen hiç tatmaz.
Ha ben de işte dedim bilet aldıysa amcam herhalde helale harama çok dikkat etmiyordur dedi.
Etmez olur muyuz? Niye şimdi? O farklı bir şey. Onu öyle bir İstanbul'a gelmişken bir şansımızı deneyelim dedik. Yani onun
Bir şansını dene, belki bunun da hoşuna gidecek domuz eti, bundan sonra kullanacaksın amca.
öyle bir şey yok.
Olmaz değil mi?
Bilirsem yok.
Ablacığım biz özellikle sorduk, bilet alanlara yapıyoruz. Yani bilet alınca ben dedim herhalde çok fazla dikkat etmiyorlardır.
Ha, bilet aldığımız için doğru söylüyorsun. Ama ne yapalım? Devletimiz de faizi yükseltti. Ne yapalım?
Orası ayrı bir yanlış ama bize onu sormayacaklar ya teyze.
Doğru söylüyorsun. Vallahi alırken de vicdan azabı çektim ama.
Bize ciddi mi?
Evet.
Yani şimdi sana bir şey söyleyeyim mi? İnsanlar çaresiz ya.
Bilerek kul hakkına falan da girmezsin değil mi amca?
Girmem tabii, niye girmeyeyim?
Tövbe değil mi insan? O zaman ben anladığım kadarıyla sen Kur'an'ın emirlerine uyan bir amcamsın.
Şimdi Kur'an'ın emirlerine uyan bir şey de.
Meseleyi anladın sen amca.
Şimdi sana ben bir şey söyleyeyim ki.
Söyle amca.
Ne peygamberin anlattığı dünya bu dünya, ne de Kur'an'ın gösterdiği bu dünya dünya. Baştan aşağı format atılması lazım. Dünyaya da, dine de, her şeye format atılması lazım.
Ama tamam.
Uymuyor, uymuyor.
Kur'an'da ne diyor Allah bize? Diyor ki bu din diyor.
Ya şimdi canım benim, canım benim. Canım benim. Şimdi tamam da Kur'an'da şunu diyor da ben şunu da anlamıyorum. Kur'an'da bunu diyor, şunu diyor, onu diyor diyorsunuz da ben biraz da şey bakayım da işin içerisine anlatabildim mi? Ya nerede karaktersiz adam var bu dünyada iyi geçiniyor? Nerede dürüst, haram, helal bilen adamlar hep onlara hizmet ediyor ya. Bu nasıl iş ya?
Ha o zaman Kur'an'ın dediği doğruymuş amca.
Ya Kur'an'ın dediği ne doğru olacak? Yerin altını cennet gösteriyorlar bize. Üstünde adamlar cenneti yaşıyor. Bırak Allah'ını seversen ya. Bana uymuyor ya. Bana uymuyor baba. Açık söyleyeyim, bana uymuyor.
Amcacığım.
Çünkü niye diyeceksin biliyor musun bak? Yine söylüyorum. Milyonlarca sene önce söylenmiş bir sözün buraya doğru geldiğine inanmıyorum ben.
Amca <clears throat> bu söylediğin Allah muhafaza seni dinden eder.
Ya din dediğiniz nedir? Din dediğiniz nedir? Ben size sorayım. Din dediğiniz nedir? İnsanların bir yaşam biçimi.
Biz devam etmeyelim. Ben üzüldüm sizin adınıza, hakkınızı helal edin.
Ne? Yaşam biçimi ya. Başka bir şey değil.
Kolay gelsin.
Hadi sağ olasın.
Eyvallah. Biz şöyle yapalım mı? Biz bu bileti yırtalım seninle gel.
Niye?
Ha?
Yırtmam.
%100 kazanç ihtimali var yırtarsak.
Yırtarsam.
Evet.
<laughs> Yırtarsam nasıl kazanç olacak ya?
Biz yırttığımız zaman Allah'ın rızasını kazanacağız.
Şimdi bak, seninle bir şey yapalım, tamam mı?
Tamam olur.
Keşke konuşsak da şeye kadar sürer. Gel bu dini konulara girmeyelim. Bak diniyle siyasi konulara girmeyelim.
Sen bilirsin.
Bunun sonu yok.
Ben girmedim siyasiye zaten.
Ama sen dini konuya girdin. Dini konu da öyle sonsuz.
Girdim. Şimdi şöyle düşün bak. Şuradan birisi suya atlasa. Sen de insansın değil mi?
Atlarım.
Atlarsın, kurtarmak istersin.
Kurtarmaya çalışırım tabii.
Şimdi birileri de burada suya atlıyor. Ben de onları kurtarmak istiyorum.
Atlamıyor. Bana şey yapmıyor.
Ha?
Öyle bir şey yok. Ben kendi rızamla yaptığım bir şey.
Ha işte sen kendi rızanla suya atlıyorsun.
Beni yaptırma be.
Ben de diyorum ki amcam atlayayım da kurtarayım.
<laughs> Kurtar hadi. Yırtma diyor.
Gel yırtalım.
Yırtmayacağım.
Peki kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz. Ablacığım ben sana iki istatistik vereyim o zaman. Birincisi şu. Bir insanın bile çıkma ihtimali 10 milyonda birmiş. Ama yıldırım düşme ihtimali 2 milyonda birmiş.
Bize yıldırım düşme ihtimalinden daha zor bir ihtimal var. Ben size ama ihtimali %100 kazanç olan bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Ablacığım gel bu bileti yırtalım. Kesin %100 Allah'ın rızasını biz böyle kazanırız. Kaybetme ihtimali yok bakın bunda.
Vallahi çocuklarımın da kızacağını bile bile geldim aldım. Yırtayım mı?
Hem de bakın. Ne diyorsun? Ben size bir şey söyleyeyim mi? Yusuf Aleyhisselam'ı biliyorsunuz değil mi?
Biliyorum tabii.
Yusuf Aleyhisselam'a haram bir teklif geldi. Ama dedi ki bana dedi zindan sizin çağırdığınız haramdan daha sevimlidir dedi. Kabul etmedi, doğru mu?
Doğru söylüyorsun.
Ondan sonra Yusuf Aleyhisselam o haramdan vazgeçince Allah ona helaliyle verdi mi?
Verdi.
Gel abla biz bu haramdan vazgeçelim.
İnşallah.
Değil mi? Biz de bu haramdan vazgeçelim, bizi helaliyle versin değil mi? Allah razı olsun.
Demek ki ben içim şey yapa yapa aldım. O yüzden Rabbim bana karşıma sizi çıkarttırdı.
Basiret. Allah razı olsun.
Vallahi billahi. Al abla.
Sen yırt abla.
Yırttım.
Allah kabul etsin.
Amin. <laughs> Domuz eti yok değil mi?
Şimdi yok yok onda yok, şaka yaptık.
Ha. Yırttım ay gözlerim doldu vallahi billahi.
Şimdi
Bir de dedim ki bileti aldım, camiye gidip namaz kılacağım. Nasıl bir çelişki?
nasıl olacak? Değil mi?
Evet.
Allah bazı günahlardan tövbe edince bizi onu bir de sevaba çeviriyor ya. İnşallah bunu sevaba çevirsin.
İnşallah.
Allah razı olsun. Kolay gelsin. Seni de üzdük.
Yok estağfurullah.